GÜVEN TÖNGEL, 03.07.1990 doğumluyum, Ordu Ünyeliyim. Bu işe tarihi Sarıyer Börekçisi'nde başladım. 8 senemi verdim orada. Ondan sonra bu tarafa geldim yani. Sarıyer'den bu tarafa geldim. Ali Bey ile tanıştık. 4 senedir burada çalışıyorum. Allah'ın izniyle de devamlı sürekli çalışmayı istiyoruz. Çok şükür Allah'a, patronumuzdan da memnunuz. Sabahleyin burayı 5'te açıyoruz. Ürünlerimiz tezgahta belli zaten. Kol böreği çeşitlerimiz var. Su böreği çeşitlerimiz var. Poğaça çeşitlerimiz, kurabiye çeşitlerimiz, pasta çeşitlerimiz var. Çok şükür Allah'a. Bizim kendi imalatımız var. Çok kaliteli ürünlerden kendi malzememizi çıkartıyoruz. Çok şükür müşterilerimiz de memnun. Yani ilgi alakayı da karşılıyoruz. Yani söylediklerini zaten kendimiz yerlerine getiriyoruz. Öykü Pastanesi olarak Adem Yavuz, Gazi Mustafa Kemal Paşa Caddesi, No 2 pastanemizde müşterilerimizi ağırlamaktan gurur duyarız. Müşterilerimiz lezzetlerinden çok memnun, görsellerimizden çok memnun, çok şükür Allah'a. Ben 4 yıldır Ümraniye'deyim. Ümraniye'yi ve Adem Yavuz'u çok seviyorum. Çok şükür Allah'a, patronumuzla aramız iyidir. 3 kişi çalışıyoruz. Tüm İstanbulluları, Ümraniyelileri, Adem Yavuzluları, Öykü Pastanesi'ni lezzetlerini tatmaya bekliyoruz. Öykü Pastanesi olarak 10 yıldır Adem Yavuz Mahallesi'nde hizmet vermekteyiz. Öykü Pastanesi'ni lezzetlerini tatmaya bekliyoruz.